Bir gün olur kardeş, biterse ömür, biterse ömür. Tüm dünya gözüne kardeş görünür kömür. Bunca gelen geçen kardeş yazıktır ömür. Gelmiş geçmiş kardeş boşu boşuna, boşu boşuna, işte sonu bu. Gelmiş geçmiş kardeş ömür boşu boşuna, boşu boşuna. Ozan Alim yandı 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 söylüyor. Ozan Alim yandı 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 söylüyor. Pervaneler her gün başında dönüyor. Bu dünya yalandır kardeş, herkes kanıyor. Gelir geçer ömrüm boşu boşuna, boşu boşuna. Gelmiş geçmiş ömrün kardeş olur boşu boşuna, boşu boşuna vay.